Ondan dolayı zinalar da çoğaldı, veledi zinalar da çoğaldı. Tabii hayırlar, bereketler, efendim güvenlikler, emniyetler hepsi kalktı. Böyle bir karma karışık toplum haline geldik ve huzurumuz, güvenimiz kalmadı. E çünkü İslam'ın olmadığı yerde, şeriat hükmetmediği yerde, sünnet olmadığı yerde ne olur? Bela olur. Herkes metres tutmaya başladı, gizli ev açmaya başladı, zina etmeye başladı. Hatta evli kadınla yani. Evli kadınla, komşunun karısıyla, efendim vesaire böyle. Hatta ev içi efendim yengesiyle, şeyiyle, akrabasıyla hani şey bıraktık. Kendi kızıyla efendim nelerde neler, ne pislikler, ne pislikler. Hep bunlar İslam'ın tatbik edilmemesinden meydana geliyor. İslam tatbik edilseydi bu kadar bu iş artmaz. Olur bir tane iki tane sapık çıkar. Ama bu bu kadar yaygınlaşması ve e, dizilerle bile bu işlerin teşvik edilir hale gelmesi, insanların bunları normal görmesi, efendim görmesi için e, bu şekilde diziler olması,
Çocuğum olacak ama. Karnımdaki de sizin torununuz. Öbür torunlarınız ortada kalmasın da bu kalsın mı yani?
Canım bir hatadır olmuş. Hem esas suçlu sensin o konuda.
İslami geçiren kanallarda dahi bu işlere dikkat edilmemesi,
Tabii ki bize sahip çıkmanı istiyorum. Bana ve bebeğimize.
Ne bebeği ya? Bu sefer fena faka bastın kızım. Yer miyim ben bu numaraları? Ben sana elimi bile sürmedim.
Ne yani? Bende kaldığın geceyi de inkar mı ediyorsun?
Ne olmuş kaldıysam? Kanepede uyudum kaldım o gece.
Şerefcim, sen kanepede uyandın. Ayrıntıları hatırlatmamı ister misin?
Pınar sus!
efendim yok müdürü Müslümanmış, yok sahibi namaz kılıyormuş bilmem ne. Bize ne alakadar eder ya? Sahibi, bir kanalın sahibi namaz kılıyormuş da, müdürü şuymuş da, bunun akrabasıymış da, Müslümanmış da falan falan. E, dizilere bak. Efendim, başkanları, müdürleri, İslami olan, Müslümanı geçiren adamlar, e, geçenlerde bir dizide erkek erkeği yatağa soktular. İlk olarak Türkiye'de bu bizim müdürleri namaz kılıyor. Ama erkek erkeğe yatağa girilmek, yani en e, bozuk kanalda olmaz. Bunlar yaptı mesela. Onun için diz boyu efendim şeriatsızlık, zulüm, haksızlık e, ve e, falanca namaz kılıyor, falancanın karısı kapalı. Bunlar bizi kurtarmaz.
Senin karın kapalı ama bütün milletin karısı kızı efendim erkeklerle karışıp zinaya teşvik ediliyorsa, sen de buna göz yumuyorsan, elinden bir şey gelirken buna mani olmuyorsan, yandın sen ahirette. Yandın bırak ya, milleti yaktın. Hiç şu dizilerle ilgili bir önlem alındı mı? Allah rızası için söyleyin bak. Kimsenin namazı orucu bizi aldatmasın. Allah rızası için bu gidişata dur demek lazımdır. Bu, bana ne ya sen? Ha bu nasıl olsa e, efendim RTÜK'ün başına gelmiş adam, namaz yok, abdest yok ama bu dizileri engellese o bize daha yarar. Yok gelmiş şuranın başına buranın müdürü olmuş, namazlı abdestli ama yol vermiş, bu bir tanesine bir şey demiyor. Bu bize yaramaz. Senin namazın seninle Allah arasında. Millet kafir oluyor, millet zinaya düşüyor, millet namussuz oluyor, millet birbirine giriyor, aileler boşanıyor. E bu kadar şeye bu diziler şeyler sebep oluyor. Millet bunları örnek alıyor. Bir kere dur demiyorsun ya.